Beni ancak bir Prime yenebilir ve geriye sadece bir tane kaldı. Optimus.
Fallen'ı ancak bir Prime yenebilir.
Optimus Prime.
Bir Prime'la tanıştın demek. Yaşıyor mu? Burada, bu gezegende mi?
Beni kurtarmak için kendini feda etti.
Demek öldü. Bir Prime olmadan imkansız. Başka kimse Fallen'ı durduramaz. Canlı bir Prime. <laughs> Buna inanmıyorum.